Merhaba arkadaşlar. Bugün yine farkındalık e, e, oluşturmasını istediğim bir paylaşım yapmak istedim. E, bir insanı arif yapan, bir insanı e, e, ihlas, Allah'ın ihlaslı kullarından yapan en büyük e, yardımcı kimdir? E, bu soruyu hiç düşündünüz mü bu şekilde? E, bir insanı Allah'ın kullarından ve, e, ve arif yapan e, en büyük yardımcı şeytandır. Şeytan. E, çünkü e, insan e, şeytanla nefsi arasında e, bir mücadele etmezse e, e, Allah'ın ihlaslı kullarından e, olamaz. E, e, varlıkların en akıllısı olduğuna inanan e, şeytan bir insanı e, gözüne kestirdi mi ona var gücüyle saldırır. E, sanır ki onu yoldan çıkaracak. E, e, halbuki e, onu, yani o insanı gece gündüz arif yapmak için çabalar. E, Allah onu bu şekilde e, sınav ediyor. E, hepimizin sınavda olduğu gibi. E, şeytan insanı e, yoldan çıkarmaya çabalasa da e, ihlaslı olan bir insan e, buna kanmaz, o yola girmez e, ve e, o yola girmediği için ve kanmadığı için de Allah'ın e, ihlaslı kullarından olur ve e, imanı e, kuvvetlenir ve ihlası bereketlenir. Sevgilerimle.